Yağmur da başladı.
Gelen giden yok.
Dur bakalım, belli olmaz. Özür dilerim ya, biraz sesimi yükselttim, kusura bakma.
Dondum.
Tamam, tamam çözeceğiz.
Ha, Fatih, Fatih araba durdur.
Dur, dur abi dur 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 dur.
Ay.
Çocuklar bu hal ne?
Ya kaza yaptık, araba göle uçtu.
Hay Allah, geçmiş olsun. Hadi atlayın gidelim.
Vallahi.
Allah razı olsun senden.
Allah razı olsun senden.
Fatih geç.
Dur.
Geç geç.
Sağ olasın abi ya. Hah.
Sen de sağ ol. Bu yollar çok virajlı. Her gün bir kaza olur burada.
Vallahi abi ne diyelim, Allah senden razı olsun ya.
Siz bu şekilde İstanbul'a nasıl gideceksiniz?
Şuralarda herhalde bir ana cadde vardır yani, taksiye biner gideriz diye düşünüyorum.
Fatih ne taksisi ya Allah aşkına ya. Bu halde nasıl gidelim o kadar yol? Hasta olacağız.
Ne yapacağız?
Hah, tam ben de onu söylüyordum. Bak az ileride benim küçük bir kulübem var. Orada size sobayı yakarım. Bir ısınırsınız. Size bir de kuru kıyafetler veririm.
Vallahi mı?
Yahu siz karı koca değil misiniz? E kalın bu gece burada. Yarın gün ışıdığında gidersiniz.
Gidelim Fatih, zatürre olacağız yoksa.
İyi, iyi tamam. Abi sana da biraz yeterince zahmet verdik.
Ne zahmet, olur mu öyle şey?
Allah razı olsun tekrar. Bir telefonu da kullanabilir miyim?
Tabii tabii.
Yakın mı abi peki?
Yakın yakın.
Ha iyi.
Buyur kardeşim. Hah, sobada yandı.
Vallahi abi ne diyeyim ya. Allah razı olsun senden, eksik olma.
Ya gülme ya. Seni de göreceğiz şimdi.
Gel kızım. Gel kızım gel, için ısınsın gel.
Ya Fatih.
Ay kusura bakma abi ya.
Size de zahmet verdik. Çok sağ olun.
Siz bu gece istirahat edin. Bu vaziyette yola çıkılmaz. Vücudunuz bir ısınsın. Sabah ola, hayrola. Ben şimdi gidiyorum. Siz uyuyun, istirahat edin.
Sağ olun.
Kapıyı iyi kilitleyin. Buralarda domuz oluyor.
Ne? Ne domuzu ya?
Yaban domuzu. Siz yine emniyette olun. Hadi iyi akşamlar.
Allah razı olsun abi, sağ ol, eksik olma.
Ya Fatih.
Ah, kusura bakma.
Vallahi. Şu halimize bak.
Evet. Kurtulduk diye şükredeceğine.
Ya oradan bile yetişiyor ya. İnsan bir özür diler.
Evet bence de geç bile kaldın.
Çok iyi.
Sen farklı bir durumda mısın?
Ay çok iyi.
Ne var?
Gel, gel Hilmi abi gel otur ısın.
<laughs> Ya git şuradan köylü güzeli.
Gel. Ya keşke telefonlarımızı suya batmasaydım. Bu halimizin fotoğrafını çekerdim.
Hah, Abdullah. Abdullah Bey ne oldu? Bir hışımla kalktın sofradan telefona daldın gitti.
Ah.
Baba iyi misin? Metin benzin attı.
Baba. Bismillah.
Fatih'le Başak kaza yapmışlar.
Ne?
Telaş, telaş yok, telaş yok. Konuştum, ikisi de gayet iyi. Maalesef araba dereye uçmuş ama çıkmışlar.
Ay baba ne diyorsun ya?
Ay Allah'ım korumuş.
Neyse bir çiftçi bunları evine almış. Sırılsıklam olmuşlar, perişanlar tabii. Bu gece orada kalacaklar. Yusuf sabah alıp gelecek.
Ya ne romantik.
Ya Rabbim. Ölümden dönmüşler hay Allah'ım.
Baba iyiler değil mi?
İyiler kızım, iyiler tamam.
Tamam. Sadakasını verelim. Rabbim beterinden saklasın.
Amin.
Böyle şeyler neden benim başıma gelmiyor ya? Tövbe yarabbim tövbe. İstediği şeye bak ya.
Yani bence de çok romantik. İyiler sonuçta.
Ya ölümden dönmüşler diyorlar ya. Neresi romantik? Ben ikinizin kafasını anlayamadım yani.
Kızım Allah ikinize de akıl fikir versin.
Ay, şey yapma kusura bakma. Böyle ananın babanın yanında ne konuştuklarını bilemiyorlar.
Biz ne yaşadık ya?
Of.
Ölüyorum yorgunluktan.
Ay ben de ya. Uf, Isınmak çok iyi geldi ama.
Allah razı olsun, çok iyi adammış.
Ay gerçekten Allah gönderdi. Hayatımızı kurtardı adam. Ben ona da ailesine de bir jest yapayım.
Pardon. <laughs> Ben buradayım. O işler sana kalmaz. Ben hallederim ya.
Lafın gelişi söyledim zaten.
Söyleme. Söyleme. Sen Fatih Ünal'ın karısısın, farkında mısın?
Sen bu evliliğe bayağı kaptırdın kendini ha, haberin olsun.
Hı hı. Ama e, boşanana kadar böyle. Alış.
Peki. Ay çok uykum geldi.
Evet benim de, hadi yatalım erkenden, Yusuf gelecek.
Ay. Ee? Ay.
Kapı bile olsun.
Ee,
Ne?
Bir tane yatak yastık var.
Yani <laughs> ne yapalım Başak? Ya bak bu gece senin barikatlarına falan uğraşamam ha. Ölüyorduk senin yüzünden biliyorsun değil mi?
On yıl kakarsın artık başıma bunu.
Pardon? On yıl. Ha sen kalıcısın yani.
Ay sen yine espri yaptın. Yine güldürmedi. Tamam.
Hadi, hadi, hadi.
Şey benim, duvar kenarı benim.
Tamam senin olsun. Senin olsun duvar kenarı. Ne oldu? Aa.
Domuz. Domuz, domuz, domuz geldi.
Üf, domuz ne yapacak Başak? Kapıyı kırıp gelip bizi mi yiyecek Allah aşkına yat ne olur.
Ya sen hiç belgesel izlemiyor musun?
İzledim hiç öyle şeyler olmuyor merak etme. Ah. Tamam ışığı kapatıyorum merak etme kapılarda kilitli uyuruz sonra tamam.
Sanki sadece ben korkuyorum.
Bir şey yok uyu lütfen. Korkma tamam mı? Kapı kilitli.
Ya ne ya?
Bana bak.
Hı.
Sen bahane mi üretiyorsun bakayım? <laughs>
Ya işte domuz ya.
Ya Allah'ın sopası yok işte. Ya.
Denize düşen yılana sarılırmış. Ben de sana sarılmak zorundayım.
Öyle mi?
Ne?
Yat uyu hadi kapa gözünü.
Kim?
Kapı.
Kim geldi?
Yusuf.
Neden?
Ne neden? Yusuf gelmiştir işte.
Ha tamam.
Yusuf gelmiştir.
Ay bir dakika.
Çıkamadım.
Tamam çık hadi.
Ah.
Ay çok soğuk. Sobayı da yakın hadi.
Derdin bitmedi.
Of.
Sarmışsın ahtapot gibi zaten.
Doğru ya. Günaydın.
Hayırlı sabahlar Fatih Bey. Çok geçmiş olsun.
Hayırlı sabahlar.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz iyiyiz çok şükür. Hazırlanır çıkarız birazdan zaten.
Tamam, ben bekliyorum efendim.
Tamam. Ha sen ee, parayı çektin, babam sana söyledi mi yapman gerekeni?
Tabii tabii. Gelmeden bankaya uğradım.
Tamam, adamcağız çünkü evini açtı bize. Ondan sonra ayıp olmasın yani, bir teşekkür edelim, gitmeden uğrayalım.
Peki efendim.
Sağ ol. Aslan oluyorum, oluyorum.
Yusuf çocuklara ulaşmış. Çıkacak Fatihler birazdan herhalde çıkarlar yola.
Allah'ım hayırlarla kavuştursun.
Amin.
Amin.
Abdullah Bey çok geçmiş olsun. Benim geceden haberim olmadı. Yoksa yardımcı olmak isterdim.
Yok yok. Onlar dün tabii çok perişan oldular. Benim de işime geldi öyle perperişan yola çıkmamaları. Aklım onlarda kalırdı. Böyle daha iyi oldu.
Tabii tabii. Görünmez kaza işte. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Emir, annem. Akşam misafirlerimiz var. Senin de evde olman lazım.
Hı, kim?
Neriman teyzem var ya, benim süt kardeşim.
Hı.
Onlar gelecekler. Emir de Emir deyip durdu. Seni de görsün bari, yazık.
Tamam görsün sen öyle diyorsan. Size afiyet olsun benim. Kalkmam gerekiyor. İşlerim var biraz şirkette yoğunum.
Kolay gelsin abiciğim.
Hadi Allah işini gücünü rast getirsin oğlum.
Amin annem.
Güle güle git.
Salkım abla, çocuğa misafirlerin ne niyetli geldiğini söylemeyecek misin?
<laughs> Canım, zaten geldiğinde nasıl olsa öğrenecek.
Salkım Hanım. Ters tepmesin.
Yok. Ben tanıyorum oğlum. O raddeden sonra annesini çiğnemez o. Tabii biliyorum ben.